Bu arada bu Mart ayının atölye çalışmalarından bahsetmek isterim. 21 Mart Perşembe akşamı özgürleşme atölyemiz var ve akşam ve online olacak bu. Özgürleşme nedir? Geçmişte takıldığımız ve bir türlü geçmişte bırakamadığımız, bir türlü içinden çıkamadığımız, işte o hırsımızı, öfkemizi, sevgimizi bir türlü neyse atamadığımız insanlar var ya, bir türlü unutup da önümüze yürüyüp gidemediğimiz, aklımızın bir köşesinde hep kalan o insanlardan tamamen düşünsel ve enerjetik olarak özgürleşmek ve bu anlamda bizde oluşturduğu bağı koparıp yolumuzun açılması için önemli bir çalışmadır bu özgürleşme çalışması. Anneden, babadan, eski sevgiliden, eski eşten, eski patrondan, ölmüş atalardan dahi özgürleşme anlamında kullanacağımız çok etkili bir çalışmadır. 21 Mart Perşembe akşamı bu. Hemen arkasında 22 Mart Cuma topraklanma atölyesi olacak. Bu da belli olaylarda, durumlarda işte öfkelenerek, kızarak, üzülerek, ağlayarak, haksızlığa uğramış hissederek vesaire vesaire tetiklenip bir türlü o zihnimiz susmaz ya, bir türlü hırsımızı alamayız, bir türlü kendimizi ifade edemeyiz, ne diyeceğimizi bilemeyiz, kendi içimizde sıkışırız. İşte bu anlamda bütün bu duygunun elektriğini bedenimizden nasıl atacağız? O zihni bir türlü susturamadığımız ve sağlıklı düşünmeye bir türlü geçemediğimiz durumdan nasıl sıyrılıp da o suları durultup sağlıklı düşünmeye geçebiliriz? Bu anlamda bir atölye. 22 Mart Cuma topraklanma ve son olarak 29 Mart Cuma anne karnı şifası ki bu hayatta kendimize ve bu hayata karşı tüm algımızı belirler anne karnı ve bu algı da bu algının seviyesinde kalır hayatımız. Dolayısıyla oradaki olumsuz enerjileri temizleyip şifalandırmak anlamında çok etkili bir atölye ve çalışma. Bu da 29 Mart Cuma anne karnı şifası. Katılmak isteyenleri beklerim. Her birinize tek tek çok teşekkür ediyorum. Hepinize tek tek sarılıyorum. Umuyorum ki tüm dualarınız, tüm güzel dualarınız kabul olsun. O dualarınızın kabulünde engel olan her ne blokajınız varsa Allah sevgiyle şifalandırsın ve sizi özgürleştirsin ve tüm dileklerinize sevgiyle ve kolaylıkla ulaşın diliyorum. Çok sevgiler, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.